Herkese selam. Google Ads dinamik arama reklamı kurma nasıl yapılır arkadaşlar? Bundan bahsedeceğim. Hemen başlıyorum. Öncelikle Google Ads dinamik arama reklamında arama ağı ile dinamik arama ağı reklamın farkını anlatacağım. Yani bu videoda. Arama ağında biz Google'a deriz ki anahtar kelimelerim ve başlığım budur. Dinamik arama reklamında ise biz URL'im budur. Sen içerisinden anahtar kelimeleri seç ve kitlenin karşısına otomatik olarak çık deriz arkadaşlar. Örnek olarak göstermek istiyorum. Hemen web siteme geliyorum. Mesela cep telefonu kılıf kategorisine, lansman kategorisine girelim. Bakın şimdi anahtar kelime olarak ben arama ağı reklamında Google'a derim ki iPhone 6 Plus lansman kılıf. Sen bu anahtar kelimeye reklam çık derim. Ama Redmi Note 8 için anahtar kelime vermediğimi varsayalım. Arama ağında. Yani çünkü ben bütün anahtar kelimeleri ekleyemeyebilirim. Gözümden kaçabilir veya doğru anahtar kelimeleri seçememiş olabilirim. Dinamik arama ağı reklamında web sitemin linkini ben Google'a veriyorum. Google benim yerime bütün web sitemde bulunan bütün anahtar kelimelerine, yani iPhone 6 Plus'a da, Redmi Note 8'e de, Redmi Note 8 lansman silikon kılıfına da reklam çıkıyor. Birinde anahtar kelimeleri ve başlığı ben seçiyorum. Diğerinde anahtar kelimeleri ve başlığı Google seçiyor. İkisini de deneyebilirsiniz. Hangisine daha iyi sonuç alıyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Birinde dediğim gibi arama ağı reklamında kendiniz anahtar kelimeleri seçerken gözünüzden bazı anahtar kelimeler kaçabilir. Dinamik arama ağı reklamında ise Google'ın gözünden bir arama anahtar kelimeleri kaçmayacaktır. Hemen reklamı nasıl kuracağız? Bundan bahsedelim. Yeni kampanya diyorum. İstediğimiz satış mı? Potansiyel müşterilere ulaşmak mı? Web sitesi trafiğini arttırmak mı? Ürün veya markayı değerlendirmek mi? Yerel mağaza ziyaretimize, yani fiziki mağazamıza kitle çekmek mi? Uygulama tanıtmak mı? Marka bilinirliği arttırmak mı arkadaşlar? Bizim istediğimiz satış ve satışı seçiyorum ve devam diyorum. Dinamik arama reklamı adında olduğu gibi arama ağı reklamının altında web sitesi ziyaretlerini seçiyorum. Web sitemin URL'ini yazıyorum arkadaşlar. Dinamik arama ağı reklamı diyorum kampanyamın adına. Devam diyorum. Yeni kampanya başlat diyelim. Dönüşümleri kurmadıysanız nasıl kurulur? Lütfen önce o videoyu izleyin. Dönüşüm kurmadan reklam vermenizi tavsiye etmem. Hedef işlem başına maliyeti seçmiyorum. Sonraki diyorum.
Görüntülü reklam ağı vermek istemiyorum. Dinamik arama ağı reklamı oluşturmak istiyorum. O yüzden arama ağını seçiyorum. Konum olarak istersem Türkiye'yi seçebilirim. İstersem başka bir ülkeyi seçebilirim. Örneğin Almanya hedef diye dersem Almanya'yı hedeflemiş olurum. İstersem mesela Türkiye'ye ben hizmet veriyorum. Hedef diyorum. Ama Türkiye'de mesela İstanbul'a hizmet vermiyorum veya veremiyorum. O zaman hariç tut dersem İstanbul'a reklam çıkmamış olurum. Ama böyle bir hedeflemem yoksa sadece Türkiye'yi seçebilirim veya sadece başka bir ülkeyi seçebilirim arkadaşlar. Dile geliyorum. Dilde ise konuşulan dil değil, bilgisayarın kullandığı dil. Yani Türkiye'de bilgisayarını İngilizce kullanan bir kitle var mı? Var. Rusça kullanan bir kitle var mı? Var. Gibi benim hedef kitlem hangi dilleri bilgisayar dili olarak kullanıyorsa ben karşısına reklam çıkmalıyım. O yüzden burada bu dilleri seçmeliyim arkadaşlar. Kitle segmentini seçmiyorum. Diğer ayarlara geliyorum. Evet, kampanyamı otomatik optimize etsin. İstersen başlangıç bitiş tarihi seçebilirim. Bunu seçmemeyi tercih ediyorum. Reklam zamanlaması var mı? Yani 7/24 hizmet veremiyoruz. O zaman günü, tarihi buradan, günü, zamanı buradan seçebilirim. Devam diyorum. En önemli kısma geliyorum. Dinamik arama ağı reklamı. Biz ne istiyorduk? Dinamik arama ağı reklamı kurmak istiyorduk ve Google bizim yerimize web sitemizden bütün anahtar kelimeleri çeksin istiyorduk. Hemen geliyorum buraya. Web sitemin URL'ini alıyorum. Örnekte dediği gibi bu şekilde .com olarak www'den sonra .com olarak web sitemin ismini yapıştırmamı istiyor Google. Hemen yapıştırıyorum web sitemin URL'ini ve sadece www'den sonrasını bırakıyorum arkadaşlar. Web sitem farklı bir dilde içerik çalışmışsam web sitemin dilini seçiyorum. Yani içeride kullanılan anahtar kelimeler hangi dili içeriyorsa onu seçmeliyim. Türkçe olduğu için Türkçeyi seçiyorum ve sonraki diyorum arkadaşlar. Reklam grubunu siliyorum. Şimdi reklam grubu oluştur diyorum. Standart reklam grubu dersem arama ağı üzerinden ilerlerim. Ama ben dinamik reklam grubunu seçiyorum ve dinamik arama ağı reklamı üzerinden ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Web sitemin kategorilerini boş bırakabilirim. İstersen belirli web sayfalarını burada seçebilirim ve belirli web sayfalarının reklamına çıkmak isterim. Yani ayrı ayrı ben reklam kampanyasını ayrı ayrı çıkmak istiyorum. Örneğin Bilgisayarlara ayrı, aksesuarlara ayrı, giyilebilir teknolojiye ayrı, ekran koruyucuya ayrı gibi ayrı ayrı çıkmak istersem burada web sitemde belirli web sayfalarını seçiyorum ve tam URL'ini yapıştırıyorum. Örneğin bu sayfa. Yani ben Google'a diyorum ki sadece bu sayfada bulunan anahtar kelimelerine reklam çık diyorum. Ama en başında dinamik arama ağını genel kurduğumuz için kampanyayı genel diyebilirim. O zaman tüm web sayfaları seçebilirim. Burada tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Eğer kampanyanın ayrı ayrı nasıl çalıştığını görmek istiyorsanız bence her bir kategoriye ayrı ayrı reklam oluşturmalısınız. Açıklamayı görünecek bir açıklama yazalım. Bakın burada başlığı, görünen URL'i ve nihai URL'i Google dinamik olarak otomatik web sitemden çekecek ve müşterinin karşısına çıkacak. Ama açıklamayı diyor ki sen doldur. Açıklamayı dolduralım. Neydi mesela? Kılıf, ekran koruyucu gibi gibi gibi. İkinci açıklamayı da kılıf, kırılmaz cam gibi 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 açıklamayı yazdım arkadaşlar. Sonraki diyorum. Site bağlantıları seçmek istiyorum arkadaşlar. İstersem yeni site bağlantısı deyip burada görünecek metni yazabilirim. Mesela lansman kılıf diyorum. Nihai URL'de lansman kılıfı URL'ini yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve böylelikle site bağlantısı oluşuyor. Birden fazla oluşturabilirim. İptal diyelim. Ben daha önceden oluşturmuş olduğum site bağlantıları var. Mesela işte oyuncu seti dedim. Cep telefonu aksesuarı dedim gibi oluşturduğum yeni site bağlantısını burada seçebilirim. Yani yeni site bağlantısı diyorum. Metni ve nihai URL'i dolduruyorum. Bu ikisini doldurmuyorum arkadaşlar. İptal dedim. Açıklama metnine geliyorum. Burada birden fazla istersem yeni açıklama metni deyip açıklama metni oluşturabilirim. Birden fazla açıklama metni seçiyorum. 4 tane seçmem yeterli olacaktır. Ara bölümünde telefon numaramı mutlaka ekliyorum. İstersem yeni arama deyip telefon numarası oluşturabilirim. Mesela yeni aramaya tıklayalım. İli, ülkeyi Türkiye seçelim.
Veya işte başka ülkeye de telefonla hizmet veriyorsak başka ülkeyi seçmeliyiz arkadaşlar. Türkiye'yi seçtim ve telefon numaramı yazıp kaydet diyorum arkadaşlar. Hesap ayarlarını kullan demek en başta sağlıklı olacaktır. Kaydet diyorum gibi, iptal diyelim buna da. Diğer uzantılara geliyorum. İstersem uygulama uzantısı ekleyebilirim veya ek açıklamalı snippet eklemek istiyorsam onu ekleyebilirim. Mesela daha önceden eklemişim. Böyle bir şey ekleyebiliriz arkadaşlar. Sonraki diyorum. Bu kampanya için ortalama günlük ne kadar bütçe ayırdım? Mesela günlük 30 TL ile başlayabilirim. Ne kadar harcayacağımı bilmiyorum. Bütçem de kısıtlı. O yüzden ben minimum bütçeyle ilerlemek istiyorum dersem 30 TL günlük harcasın diyorum ve sonraki diyorum arkadaşlar. Hata kontrolü yapıyor Google benim için. Kontrol yaptıktan sonra reklamı yayınlama yapacağız. Hemen burada kampanyamın ön izlemesini görüyorum. Bakın anahtar kelimeler ve reklamlarda bir hata varmış. Sorunları düzelt diyelim. Yani burada hata çıkması daha sağlıklı aslında. Hatanın neden çıktığını görelim ve birlikte onu düzeltelim arkadaşlar. Neymiş? Burayı düzenle diyelim. Politika ihlali nokta nokta koyduğum için politika ihlali yapılmış arkadaşlar. Sonraki diyelim. Tekrardan direkt inceleye geliyorum. Hata kontrolü yapılıyor. Evet, herhangi bir hata kontrolü sonrasında bir hata bulunmadı ve burada bana ön izleme olarak reklamımın detayları gözüküyor. Kontrol edip kampanyamı yayınla diyorum arkadaşlar ve dinamik arama ağı reklamı bu şekilde oluşturuluyor. Umarım başarılı bir video olmuştur. Faydasını görürsünüz. Ben sadece bu videoyu oluşturmadım. Tüm Google Ads'in uçtan uca bütün aşamalarını bir set halinde kanalımda yayınladım arkadaşlar. Lütfen bütün aşamaları izlerseniz ben çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her videomda bunu tekrarlamıyorum. Uzun bir süre sonra tekrarlamış oldum. Lütfen emeğimi karşılıksız bırakmamış olun. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.